iki bin on altı model Renault Megane dört İcon paket aracımızın e, harita ve navigasyonunu güncelledik arkadaşlar, orijinal Rlink iki sisteminin. Ayrıca araçtaki gizli özellikleri açtık. Şöyle motor ses tasarımını, motor efektini göster görüyorsunuz. Ayrıca e, göstergeye park sensörü görselini de ekledik. Onu da gösterelim size. Geriye taktığımızda göstergeye park sensörü görselimiz geliyor ön ve arka olacak şekilde. Ve araçtaki tüm gizli özellikleri açtık. Açılan özelliklerin detaylarını ekteki broşürden, uygulamasından da sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun.